Ali Çoban sarı kırmızı formayı yıllarca gururla üzerinde taşımış, tarihe adını altın harflerle yazdırmış özel bir isim. 1 Ekim 1955'te Tekirdağ'da dünyaya gelir Ali Çoban. 1959 yılında ailesiyle birlikte futbola başlayacağı, hayatının dönüm noktası olan Ortaköy'e taşınır. Ortaköyspor'da sergilediği etkili performans ona 1974 yılında Bandırmaspor'un kapılarını açar. Sonrasında Gaziantepspor, Zonguldakspor ve Beşiktaş formalarını giyer Ali Çoban. 1980-1981 sezonu başındaysa Brian Birch'ün çalıştırdığı Galatasaray onu renklerine bağlar. Ali Çoban Galatasaray'da görev yaptığı yıllarda o dönemin kaptanı Fatih Terim'le sarı kırmızı forma altında birçok başarıya imza atar. Ali Çoban sarı kırmızılı formayla birçok kritik gole de imza atar. Bu gollerden en önemlisi de bir derbi maçta kaydettiği ve 1-0 kazanılan karşılaşmada takımını galibiyete taşıyan goldür. 1984-1985 sezonunda teknik direktör Jupp Derwall'in gelmesiyle yeniden yapılanmaya giden Galatasaray'da ayrılık zamanı da gelmiştir Ali Çoban için. Fakat o sarı kırmızılı renklerin de geleceği ve genç futbolcuların önünü açmak için yönetime benzerine hiçbir yerde kolay kolay rastlanılamayacak bir teklif götürür. Galatasaray'ın ardından Kocaelispor, Sarıyer ve Karşıyaka formaları giyer. Karşıyaka'da oynarken takım olarak geçirilen trafik kazasından sonra kendisinden umut kesilir. Fakat o inanılmaz azmiyle formasına yeniden kavuşur. Karşıyaka formasıyla Eskişehirspor'a karşı oynadığı bir maçta geçirdiği talihsiz sakatlıktan dolayı futbolu bırakır Ali Çoban. Ali Çoban aktif futbol hayatı süresince 11 genç, 14 amatör, 8'er kez de Ümit ve A milli takımlarda görev yaparak Ay Yıldızı yüreğinde taşır yıllarca. Futbolu bırakmasının ardından teknik direktör olarak da uzun yıllar Türk futboluna hizmet eder. İçindeki futbol aşkını genç nesillere de aktarır her daim. Genç futbolcularla yakından ilgilenen, onlarla yakın ilişkiler kuran Ali Çoban, aynı zamanda Türk futboluna yeni yetenekler de kazandırır. Galatasaray'ın altyapısından yetişen Fatih Terim'in A takıma kazandırdığı Emre Çolak da bu isimlerden sadece biri.
Gidelim.
Galatasaray formasını yıllarca gururla taşıyan, sarı kırmızılı renklere gönül veren milyonlarca taraftarın takdirini kazanmış tam bir futbol emektarıydı Ali Çoban. Forma giydiği 4 yıl boyunca ayakta kalan savaşçı görüntüsüyle savunma oyuncusu olmasına rağmen attığı kritik gollerle can verdi Galatasaray'a.